Bu çizimde beş altı tane teknik göstermeye çalışacağım. on dakika içinde. Şimdi farklı teknikler olacak bunlar, tamam mı? Yani şu siyah yerleri var ya, çok koyu yerleri keçeliyle hatlarını belli edebilirsiniz. Şuralar gölgede kalacak çünkü. Böyle dursun. Sonra niye böyle yaptığımı söyleyeceğim. Kıyafetin sınırları. Şimdi çizimi biraz ilerletmiştim. Hani zamana oynuyoruz çünkü on dakikada çok şey anlatmaya çalışıyorum. Burayı e, üç dört tane kalemle üst üste tabaka tabaka gölgeyi çıkardım. E, şurayı sıfırdan yapayım. Bakın mesela şu bu çizgi var ya, bunu verirken mesela şurayı biraz bastırdım. Şöyle giderken yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyor. Basınç var ya. Yani böyle çiziyorum ama şurası hepsi aynı değil. Mesela buraya diyelim ki işte yüz gramlık basınç uyguluyorsam şuraya elli gram, şuraya yirmi gram. Şu boş yere de on gram diyelim şuraya. Şurayı sıfırdan tek kalemle yaptım. Çok birkaç kalem kullanmayacağım orada. Şimdi bunu e, şu gölgesini çıkarayım. Sonra kaşı, bir kıvırcık saç göstereceğim. Şurada bir örneğini yaptım. Biraz sonra göstereceğim bunu. Eski bir paylaşımdı bu. Şimdi şu kalın yerleri böyle, bu şimdi yaptığım yerde bakın. Görüyor musunuz? Yönünü değiştiriyorum.
Şurasını biraz daha koyu yapıyorum. Buralardan aldım ya koyuluğu. Şunu kaybetmek istemiyorum. Şu çizgi var ya. Bu dudak altı, şu dudak altını yaparken şuralar bazen zor oluyor. Şu ayrışım var ya, bazı insanlar ki keskin olmuyor. Şimdi onu göstereceğim. Onu şöyle yapayım. Şurayı da çıkarayım. Şimdi şöyle bir malzeme yapacağım. Şu peçete, bunu aldık. Bir A dört. Bunu yırttım. Şöyle koydum. İçe katladım. Bir daha şöyle iyice bastırdım. Şöyle. Bunun ucu çok sert oldu. Taş gibi sert şu an. Şu sınırları var ya, bu büyük peçeteyle yapması zor. Taşırmamak için böyle bir malzeme, yani bir nevi dağıtıcı kütük gibi düşünün. Şu dudağı çıkarayım. Şuraya da koyulu vereyim. Kullanmak istiyorum. Şurayı da biraz daha koyu yapayım. Yani bir yerden aldığım koyulu başka yerde kullanıyorum. Hiçbirini araya vermiyorum yani. Bu resim işinde en önemli şey şu aralarda böyle çatlak çatlak yapacağım. Aslında dudağı şuradan başlıyor bak. Biraz daha koyu yapayım görmeniz için. Şu dudağın altını eğer hamur silgiyi bulabilirsem burayı göstereceğim size. Şu ayrım var ya. Bak şöyle ayırdım. Gördünüz mü? Aslında dudağın sınırı şurası. Bu minicik şey önemli. Şimdi biraz da ışıltılar vereyim. Şuraya da aynı şekilde.
Şöyle kalsın o. Şunu nasıl yaptığımı unutmayın. Bu kirlendiği zaman hemen açın. Şöyle başka bir ucunu şöyle sivri yapın. Şu şekil. Şöyle. Bunu da başka yerde kullanalım. Bak şuralarda kullanabilirsin, şuralarda kullanabilirsin. Bak şu burun var ya, şurada kullanacağım. Kağıdı çeviriyorum, kusura bakmayın. Bu böyle kalmayacak. Şimdi orayı harmanlayacağım. Bu birazcık taşıyor ya, bunları sonra silersiniz. Onlar basit şeyler. Şurada e, şeye dikkat edin. Dudağın üstü var ya, bazen ufacık böyle bir ışıltı olur dudağın üstünde. Şu an onu yapıyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Şu var ya. Bir de şurada yaptım. Bunlara dikkat edin. Bunlar e, realist çizimlerde. Şöyle bir ışık atayım. Gördünüz mü? Minicik şeyler ama güzel yapıyor çizim bunlar. Şimdi diğerlerine geçelim. Bu kaşı neyle yaptım biliyor musunuz? Bu kaşı tükenmez var ya bak. Tükenmezle yaptım. Birazcık daha sizin için fazladan kıl atayım şuralara. Görmeyin, şöyle biraz taşsın. Şöyle. Bak bunu yaparken var ya, şunu bastırdığın zaman böyle olur. Az bastırdığın zaman böyle olur. Çok az bastırdığın zaman da böyle. Değişir. Bu kaşı yaparken basıncı mesela şöyle şöyle yapmadım. Hafif, çok hafif şöyle. Minik çizgilerle şöyle yaptım.
Basınç çok önemli resimde. Basınç bir, bir de doğru görmek. Hani gözünüzle değil, beyninizle görün. Tamam mı? Beyinle gördüğün zaman aynısını yaparsın. Şimdi zamanınız, hemen şurada birazcık saç yapacağım size. Bak şunu aldım. Bir de bunu. Bunun ucunu kapattım. Artık ucu yok. Bu da silgi, ucu yok. Metal. Tamam mı? Ee, şurada bu kıvırcık saçlı bir zenci kadın, tamam mı? Siz görmüyorsunuz şu an yaptığım şeyleri ama aslında oraları karalıyorum ben. Şu kadar iyi yapacağım. Çok zaman yok çünkü. Şu da bir, bir incesi. Araya ince çizgiler atıyorum. Hı. Şimdi burayı bayağı bir karaladım. Onu şimdi göstereceğim niye yaptığımı. Elimde iki tane kalem var. Biri Lira'nın kalemi iki B'si ama karbon. Tamam mı? Diğeri de Faber'in kuru boyası. İkisi de olur. İkisini de şurada denedim aslında. Ee, size mahcup olmayayım diye şunu çünkü ilk defa saçta denedim. Bu ucuz diye bunu, <laughs> bunu harcayacağım, öyle diyeyim. Bak şu an çizmeye başladım. Şu saç ayrım yerini ben sonra yaparım. Şimdi bunu yakından size göstereceğim. Şurada hızlıca geçtim. Tabi bu toparlanacak. Bu böyle kalmaz. Bak şuradan yakından görmeniz için şöyle şeyler çıkıyor. Tamam. Bundan sonrası e, ya şu saç dibi böyle hoş durmuyor. Şöyle kömürle birazcık şöyle yapayım. Şu ayrım çıksın. Şöyle. Devamını yaparız. Şu kalemle de bazı yerlerini şöyle koy. Aslında şu, bir zoom yapacağım. Zaman yok fazla.
Şöyle. Bak şuralarda birazcık böyle aradan kalemlerle, hatta şöyle şeyler de atabilirsiniz. Şöyle. Şuraya bakın. Bu e, kıvırcık saçlarda işe yarayan bir teknik. Tabii zaman oynadığımız için çok hızlı gösterdim. E, biraz uğraşılsa, tabii uğraşılır güzel olur o. Süre doldu.